Merhaba sevgili arkadaşlar ve merhaba siz sevgili kovalar. Yükselen burç, ay burcu ve kendi kova olanlar. Tabii ki bunu da ilave ediyoruz ki onu da izleyin. Stelyum. Üç tane gezegeniniz bir burçta duruyorsa siz o burcun da özelliğini taşıyorsunuz. Eğer üç tane gezegeniniz kova ise sizi de bu, bu ilgilendiriyor yorumlar. Evet kovalar, Plüton artık sizde biliyorsunuz. Eski kova değilsiniz. Akrebin yöneticisi sizde. Oo, uçuyorsunuz sevgili kovalar. Öyle güzel şeyler yapacaksınız ki sizi artık kimse tanımayacak. Çünkü Plütonyen bir kova oldunuz. Akrep'teki hangi özelliği varsa akrebi akrep yapan aldığı o özellikleri sizin burcunuza getirdi. Yani size taşındı. Artık daha empatiksiniz, daha kriminalsiniz, daha içselsiniz, daha çok insanların iç dünyasına rahat girebiliyorsunuz. Psikolojik tarafınız daha kuvvetli. Yani sizde artık yeni dünyada dünyaya damgasını vuran kovalar olacak. Bu arada Aralık ayı ilginç bir ay. Köprüden son çıkış diyoruz. Ne yapıyoruz? Artık Aralık'a veda ediyoruz. iki bin yirmi altıya geliyoruz. Fakat bu son çıkışta da Aralık ayı size artılarla geliyor. Bir kere sevgili kovalar, Balık burcunda yani sizin finans evinizde Satürn kalkmış durumda. Muazzam bir şekilde eğlenceli olacaksınız ve bloka-, blokaj olmuş bütün para düzeniniz açılıyor. Artık böyle çifter çifter size teklifler gelebilir. Fakat bunu yaparken de lütfen dikkatli olun. E, biliyorsunuz aynı zamanda İkizler Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Ayın dördünde artı Terazi, e, Yay Burcu'nda bir yeni ay var. Aşk hayatınız uçuyor. İş yaptığınız insanlar, konuşacağınız insanlar, görüşeceğiniz insanlarla duygusal kaynamalarda yaşayabilirsiniz. Hani derler ya, aşkı da işi de bir arada yürütüyoruz. Öyle konumlar da gelecek. Ama sosyal ilişkileriniz o kadar çok çoğalacak, genişleyecek ki uzun süredir beklediğiniz nokta atışları yapacaksınız sevgili kovalar. E, bu arada e, borç verdiğiniz ya da uzun süredir alamadığınız borçlarınız da bir anda açılıyor, güzel, düzeliyor. Ve fırsatlar yılı, iş yaptığınız insanlar, uzun süredir ulaşamadığınız insanlar kendiliğinden karşınıza çıkacak. Yani bu dolunayda aynı zamanda yeni ayda size artı bir şekilde çalışıyor. Ve tabii ki Mars, Mars Oğlak Burcu'na geçiyor ayın on altısında. Bilinçaltınızda hızlı bir gelişme var. Hızlı planlar yapacaksınız ama bu planlarınız ne derece, nasıl gelişecek? Gelecek yılları özellikle iki bin yirmi altının ocağına saklayın. Ama şu ara yapacağınız planlar için hızlı hareket etmeyin. Var olan işlerinizi tamamlamaya çalışın. Bu var olan işler muhteşem bir şekilde ilerleyecek. Yani kovayı şöyle derleyip toplarsak sosyal ilişkileri genişliyor, aşk ilişkileri çok güzel, para blokajları kalkıyor, para gelirleri artıyor. Yeni işlere el sıkışırken azıcık düşünerek hareket edin diyoruz ve siz sevgili kovalara da güzel bir Aralık ayı diliyoruz. Ocak ayında görüşmek üzere.